İyi akşamlar arkadaşlar. Saatimiz üç otuzu gösteriyor. Gazımızı aldık. Balıkesir Turhanköy'e doğru yola çıkacağız. Şimdi arkadaşımı almaya gidiyorum. Zıpkınla dalıcı, dalış yapacağım. Ee, haricinde kıyıdan balık avlayacağız. Tavamızı da aldık, ekmeklerimizi aldık. Her şeyimiz tamam. Bir güzel balıkları yakalayıp cızbız yapacağız. İzlemede kalın. Görüşmek üzere. Akşam sis var. Sis çökmeye başladı. Yollar bomboş. Sadece balık sevdası olanlar yollarda arkadaşlar.
Daha mantıklı bizim için. Aşağısı kötü.
Tamam, öyle yapalım.
Nasıl çıkacağım çete gibi buraya? Ya çok malzeme aldık ya.
<laughs> Bırak orada, kim kim alacak onları? Gözden çıkarabildiklerini bırak. Ölür müyüz?
Aklım tutuyor. Az kaldı, son bir viraj.
Turhanköy'e geldik arkadaşlar. Meramıza doğru ilerliyoruz Gökhan abimle beraber. Deniz süper. Bakalım bizi nasıl bir gün bekliyor. Gidiyor ki. <laughs> Nanay ke. Manzara çok süper ke. Manzara mükemmel ke.
Hepsi birbirinden girmiş.
Suyun güzelliğine bak ya, mükemmel. Deniz kestanesi de var galiba. Meramız burası. Şuradaki kayalara birazdan dalış yapacağız.
Oh!
Ne oldu lan? Tıkınıyorum. <laughs> Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Çok kötü kayalar var ha yukarıda.
Şu değil mi?
Ee, çok sakat duruyor.
Denize niye ta ne işiniz var oralarda? Denize niye gitmedin? Dedim deniz burası işte, aptal şey. Neyse. Ama güzel takmam gerekiyor. O da sana kalmış desene.
Toplar da var. Bunlar zargana topları. Takacak, takarsan bir sürü kanca var bak.
Zargana topu mu?
Burada büyük değil mi?
Hmm. Ben bunu takmam vallahi, iğrenç.
Tamam ben takarım.
Üf.
<laughs> Bu kokya var ya, <laughs> nasıl balık gelir? Biz bile duramıyoruz. Balıklar alır bunun kokusunu. Bu beni yakaladı ya.
He?
Yakaladı bu beni. Tutarken dursa sen de illa hamsiyle mi tutulacak? Ne bileyim bu kadar kötü olacağını. Ben hemen buzluğa attım bunları sabah. Böyle yapıyor bak adamlar. Bu kurşun ileri gittiğinde hani iki tane var diyordu.
Ne?
Topu iki tane var diyordu.
Soğuk değil bu, elimi yıkadım.
Bunu duyar mısın? En ince öten.
Yani. Allah.
Bunu da kayanın üstünden atayım ya. Bitireceğim.
Onları Hamza iyi atıyor. Bir fıldırıyor, uçuruyordu.
Ağzını yüzünü dağıt götürdük.
Midyede gördüm arada sanki.
Ya ben sana video çıkarırım şimdi. Ünlü istavrit avcısı.
<laughs> Ünlü istavrit. Millet bize gülecek vallahi.
Yine şovunu yaptı. Hoppala. Mükemmel.
Hadi gidelim.
<laughs> Turhanköy'den selamlar. Mükemmel bir meradayız. Ama e, balık yakalayamadık daha.
Ama balık yok. <laughs>
Yolumuz daha uzun.
Aha ilk defa şey gördüm burada. Deniz anası var iki tane. Tamam burada can burada canlı var, yaşıyor.
Oo, çok var deniz anası, ben gördüm. Var var, yaşıyorlar.
Oo, Martı adası.
Cennet gibi bir koy.
Hadi.
Yola devam. Şu karşıdaki koyu görüyor musun?
Evet.
Orası tam böyle çadır kurmalık yer ha.
Sote.
Yüzerek geçeceksin oraya.
Terledim ben.
Şu burundan atarız.
Evet.
Dön diyorsan dönebilirim. Yanımda
Bak parmak arası terlik bile var, ne güzel sıfır.
diyorsan gidebilirim. Turhanköy'e de gelmiş bulunmaktayız ve dönüş yoluna geçiyoruz.
Dönmez.
Balık yakalayamadık ama iyi bir günde olduğu söylenemez. <laughs> Çok yorulduk. Burnumdaki ter gözüküyor mu? Burası Turhanköy Limanı arkadaşlar. Burada da kenarda kefaller oynuyordu. Onlara ekmek attık. Ama tabii onlar da gelmedi. Bugün çok kötü. Hiç balık yakalayamadık. Kısmetimiz kapalı bugün herhalde. Diyor. Tam bir protein deposu. Çok kötü oldu. Dur. Evet. Gökhan abimizin kefali iki kilo. Hay maşallah mübarek ya. <laughs> Sal bakayım. Elime bakın. Tam iki karış. Üh. En baştan gelseydi bunu tavada kızartırdık. Ne güzel girmiş ağzına. Ekmek de aldı Gökhan abimiz. Maşallah. Rastgele. Avının devamını dileriz. Vallahi mükemmel bir balık.
Paylaşma o videoyu. Beni kes oradan.
Tamam. Şu büyüklüğe bak ya. Kocaman.
Ama o videoyu bana at.